Sözümden alınmayın. Dünyaya taptığımız için dedim. Yani hadisin ifadesiyle neyi çok seviyorsanız o sizin ilahınız. Demin de misal verdim. Çocuğunuz kadar Allah'ı seviyor musunuz? Haşa evdeki avradınız kadar Allah'ı seviyor musunuz? Kur'an'ı seviyor musunuz? Hz. Muhammed'i seviyor musunuz? Bir endişe duyuyor musunuz onların muhabbetini kaybetme endişesi? Allah sevgisini anlayamamak, tadamama endişesi var mı içinizde? Neden Allah Celle Celaluhu'nun emirlerinden lezzet alamıyorum? Neden namazdan lezzet alamıyorum? Neden Kur'an'dan lezzet alamıyorum muhasebesini yapıyor musunuz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorlar. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَا بَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Eğer siz benim bildiğimi bilseydiniz, benim kavradığım şeyi siz kavrayıp anlasaydınız, çok ağlar az gülerdiniz. Eğer hayvanlarınız bilseydi, onlar size et veremeyecek duruma gelirlerdi. Hz. İsa aleyhisselam bir kuzunun kulağına eğilip bir şey söylüyor. Yahudiler bunu seyrediyorlar, Beni İsrail oğulları. Ve aradan günler geçtikçe kuzunun zayıflayıp eridiğini görüyorlar. Gelip diyorlar ki ya İsa ibn Meryem, sen bu hayvana ne söyledin ki bu günden güne eriyor? Günden güne zayıflıyor, ne söyledin? Bu hayvana ne dedin ki bu hayvan bu hale geldi? Hz. İsa aleyhisselam çok veciz bir ifadeyle, size her gün söylediğimi buna yalnız bir gün söyledim. Ve bir an söyledim, bu hale geldi. Ne söyledin ya İsa? Dedim ki el mevtu hakkun. Öleceksin, ölüm haktır. Ve kulağına dedim ki küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadıcıdır. İşte o hayvan anladı, siz anlayamadınız. Ben İsrail'e bunu söylüyor Hazreti İsa. Size her gün söylediğimi buna bir kez söyledim. Bu hayvan bu hale geldi diyor Hazreti İsa Aleyhisselam. Evet, aziz Müslümanlar, madem ki demin saydık birkaç madem ki dedik. Mezar kapısı kapatılmıyor, sevk durmuyor. Ölüm öldürülmüyor ve bir gün bize de sıra gelecek. Daha dün aramızda yaşayan nice insanlara bugün merhum diyoruz. Biz de ölüler adayı olarak bir gün bize de diyecekler. Merhum bunu yaptı, şunu yaptı. Şimdi muhasebesini yapıp da ardınıza iz bırakabiliyor musunuz? Allah Celle Celaluhu'ya gerçekten bir Habib sevgili olabiliyor musunuz? Onun rızasını alabiliyor musunuz? İşte muhasebe budur. Neyin şimdi muhasebesini yapıyoruz? Sabahleyin eşyayı kaçı kaçtan satacağım, kimi kandıracağım, nasıl bir fırıldak yapacağım ve neticesinde de Allah hiç düşünülüyor mu? İşte gerçek muhasebe odur ki, ahiret hayatına hazırlık. Bu hayatım boyunca ne yaptım? Bugün Müslüman olan insana namaz ağır geliyor, namaz. Allah'ın huzurunda secde ve rükû etmek ağır geliyor. Beyefendinin nefsine dokunuyor.
Kim gelip sana namazı söyleyecek ki? Kim gelip sana ibadeti söyleyecek ki? Yani şimdi sen kılmıyorsan, vallahi Hz. Muhammed dahi gelse yine kılmayacaksın. Namazı Hz. Resulullah getirmedi mi? Kur'an emretmiyor mu ki? Allah istemiyor mu ki? Ama bir türlü içimize halen bunları tam sindirmiş değiliz. Arada namazı terk ediyor, istersek kılıyoruz, cumadan cumaya geliyoruz. Allah Celle Celaluhu'ya işte işimiz düştüğü zaman yalvarıyoruz, hastamız olduğu zaman adaklar adıyoruz ama sihhate kavuştuğumuz zaman Allah'ı unutuyoruz. Fakir olduğumuz zaman bir çeşit, zengin olduğumuz zaman bir çeşit. Evet. Aziz Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu'yu bilenler nasıl davranıyordu? Muhasebesini nasıl yapıyordu? Bunlardan bir iki misal vereyim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabahlara kadar ibadet ediyordu. Başta ondan misal veriyorum. Hazreti Ayşe-i Sıddıka annemiz diyor ki, kendisine diyorduk ki ya Resulallah, senin geçmişin geleceğin bütün zembin affedilmiş. Sen neden bu kadar ibadet ediyorsun? O bize şöyle derdi, İstemiyor musunuz ki Allah'a hakkıyla şükreden bir kul olayım? Allah'a şükreden gerçek bir kul olayım istemiyor musunuz? Ve Allah Resulü bir fırındaki çömleğin fokurdaması gibi sabahlara kadar ibadet ediyordu. Sabahlara kadar Allah'ı razı etmek için elinden geleni yapıyordu. Şimdi sen sabaha kadar kimi razı ediyorsun Müslüman? Kimin rızası için hareket ediyorsun? Ve kimin istekleri